Sen mi gideceğim ben? Aa Ege kapıyı kapatıyor gene. Önden sen mi gideceksin ben mi gideyim Ege? Wow. O ne? Kim o? Ege ne yapıyorsun oğlum? O boynundaki ne? Düdük mü? Ne yapıyorsun düdükle? He? Ne yapıyorsun düdükle, göster bakayım bize. Oo Ege sen düdük mü çalıyorsun? Oh Ege. Ege ben bir ses duydum. Sen de duydun mu? Bak bak dinle. Ege sesleri duyuyor musun? Kim var odada? Evde sen de benden başka kimse yoktu. Kim var odada? Kurt mu? Nereden biliyorsun? Kapıyı mı açık bıraktın gene yoksa? Ege kapıyı açık mı bıraktın gene? Ne yapacağız oğlum? Ege gel bakalım. Yavaş yavaş gel, yavaş yavaş. Yavaş yavaş gel Ege. Ege yavaş yavaş gel oğlum. Sessiz ol, tamam mı? Oh! Oh! Ege! Orada bir şey var bak kapının arkasında, gördün mü? Oo! Ege yaklaş bakalım yanına, ne o öyle? Ege bu ne? Bu ne oğlum? Ne kurdu? Kurt mu girdi içeri? Hii. Aman Allah'ım. Ege ben çok korkarım. Önden sen git oğlum. Sen mi gideceğim ben? Aa Ege kapıyı kapatıyor gene. Önden sen mi gideceksin ben mi gideyim Ege? O ne? Kim oyuncağını almış? Senin oyuncağını mı almış? Hii. Yavaş yavaş gidelim hadi, yaklaş Ege. Yavaş yavaş. Ege çal düdüğünü. Belki korkar. Ege çal. Aa. Aa. Korkmuyor mu? Aa. Kim var burada ya? Aa Ege. Ege bu ne ya? Bu ne oğlum? Yavaş yavaş, çok ötürme düdüğü, korkar. Korkar. Korkarsa kaçar, yakalayamayız Ege. Aa, ana! Burada bir şey var Ege. Hadi gel kapıya doğru gidelim Ege. Kapıya doğru gidelim Ege. Yaklaş. Yaklaş Ege, yavaş yavaş açıyoruz kapıyı, gel. Yaklaş kapının önüne. Kapının önüne gel. Hadi gel. Sen de elini koy. Kapıya sen de elini koy. Hadi gidelim. Aa, bu ne ya? Aa, bu kim? Ege bu kim? Kim bu? Ada mı? Ada niye böyle bir şey yaptın? Sen misin? Wow. Aa, bize şaka mı yaptın Ada Su? Niye böyle bir şaka yaptın? Biz çok korktuk ama Ada Su. Bir daha yapma, tamam mı? Hadi o zaman arkadaşlara bay bay yapalım. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet.